Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. BİM'in her hafta sunduğu sürpriz ürünler arasında bu hafta dikkat çekenlerden biri de POLOSMART masaüstü kablosuz şarj cihazı oldu. 11 Ekim Cuma gününden itibaren mağazalarda yerini alacak olan bu ürün, sadece 199 Türk Lirası gibi uygun bir fiyatla satışa sunulacak. Polosmart'ın yeni kablosuz şarj cihazı, modern tasarımı ve kullanışlı özellikleriyle öne çıkıyor. 15 Watt hızlı şarj özelliği sayesinde telefonunuzu kısa sürede şarj edebilirken, ergonomik yapısı sayesinde cihazınızı güvenle yerleştirebilirsiniz. Kaymaz taban, şarj sırasında telefonunuzun hareket etmesini önlerken, 2 yıl garanti ise ürünün kalitesine olan güvenin bir göstergesi. Bu cihaz, hem şıklığı hem de işlevselliği bir arada sunuyor. Kablosuz şarj cihazları, günümüzde hayatımızı kolaylaştıran teknolojik ürünler arasında yer alıyor. Bu cihazlar, telefonunuzu şarj etmek için kablolara ihtiyaç duymadan pratik bir çözüm sunuyor. Ayrıca, kabloların yıpranması ve karışması gibi sorunları da ortadan kaldırıyor. BİM'in bu hafta satışa sunduğu POLOSMART masaüstü kablosuz şarj cihazı, hem uygun fiyatı hem de özellikleriyle dikkat çekiyor. Eğer siz de kablosuz şarj cihazı arayışındaysanız, BİM mağazalarına uğrayarak bu ürüne yakından bakabilirsiniz.